Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Toybox'un e, bir değişik bir e, topunu açacağız. Kızlara özel bir e, şeymiş. Arkadaşlar şimdi size e, açılım sesini dinleteceğim. Arkadaşlar açtım. Ben de bunu ilk defa aldığım için anlamadım hiçbir şey. Şu an çözmeye çalışıyorum. Anlamadım ya. Bir dakika. Nasıl? Nereden açılıyor bu? Heh, şuradan bastırınca galiba. Değil mi? Evet. Arkadaşlar şu an yıkıldı. Arkadaşlar bunlar karpuz dilimi gibi bir şey oldular. <laughs> Şimdi açalım ilk paketimizi. Nasıl açılıyor? Oyun hamuru ve kalıbı çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Hemen kenara koyalım. En son inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar buna geçelim. Bu nereden açılıyor? Şuradan. Böyle bir şekerimiz var arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Bu kapları da ben kullanırım. Çok güzeller. Bunları anlamadım. Tamam. Burada da şeker var galiba. Nereden açacağız? Ha, burada da böyle bir deniz kızı var. Burada da bir tane gene oyun hamuru kalıbı var. Bakın şöyle göstereyim. Heh. Deniz kızı. Şimdi son paketimizi açalım. Bu değilmiş. Tamam, bunu açalım. Bunda oyun hamuru var. Ve iki tane dans eden şekiller var. Bir tane de dinozorlu dövme var. Ejderhalı dövme var arkadaşlar. Şimdi hepsini inceleyelim. <clears throat> Arkadaşlar bakın bunlar çıktı. İki tane oyun hamuru. Ee, böyle kalıplar. Böyle bir deniz kızımız var. İki tane de böyle dans ediyorlar. Bakın. İlk hali bu, ikinci hali de bu arkadaşlar. İki tane aynısı çıktı. B F F şeyleri gibi biriniz arkadaşınıza veriyorsunuz. Arkadaşlar bir tanesi de böyle ejderhalı dövme. Bunu ben saklarım bunu. Yaparım bir gün arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.